Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar videolarımı özenle sizler için düzenliyorum. Umarım bu emeği karşılıksız bırakmazsınız. Öyleyse ben lafı hiç uzatmadan videoya geçelim. Kerem Bursin ile yeni bir aşka girken açan Hande Erçer'den yeni pozlar geldi. Ben de bu pozları sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Arkadaşlar sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.